Birincil anahtar oluşturma. Birincil anahtar, tablonuzda Access iki bin on uygulamasında benzersiz tanımlayıcı sağlayan bir alan veya alan kümesidir. Access iki bin on gibi bir ilişkisel veri tabanında bilgilerinizi konu temelinde ayrı tablolara bölersiniz. Daha sonra bilgileri nasıl yeniden bir araya toplayacağını Access'e bildirmek için tablo ilişkilerini ve birincil anahtarları kullanırsınız. Access, birden çok tablodan gelen verileri hızlı şekilde bir araya getirmek ve verileri anlamlı bir şekilde birleştirmek için birincil anahtar alanlarını kullanır. Tablodaki bir alanı birincil anahtar olarak ayarlamak için satırın solundaki alana gelin ve sağ tuş menüsünden birincil anahtar komutuna tıklayın. Seçilen satır üzerinde anahtar simgesi görüntülenir.